Emisyon ticaret sistemi nedir diye soracak olursak, çünkü son yıllarda çok fazla adından bahsettiren bir sistem. Kyoto Protokolü ile beraber hayatımıza girmiştir. Ama aslında iktisat yazınında tarihte bir yolculuk yapacak olursak, Kyoto Protokolü'nden çok daha önce İngiliz ekonomist Ronald Coase tarafından geliştirilen bir teoremden ilham aldığını söyleyebiliriz. Ronald Coase müşterekler problemine değinmiş, sorununa değinmiş ve bunun en iyi şekilde çözülebilmesi için bu müşterekleri kimin kullanma hakkı var, bunu baştan belirlememiz gerektiğini söylemiştir. Kısaca çok iyi tanımlanmış olan mülkiyet hakları müştereklere ait sorunu ortadan kaldıracaktır ve kirleticiler bir araya gelerek piyasa mekanizması nasıl işliyorsa ekonominin prensipleri dikkate alınarak fayda maliyet analizi yaparak kirlilik haklarını satıp kirlilik hakkı satın alıp almamaya karar vereceklerdir. Kyoto Protokolüne baktığımız zaman 17. maddesi olarak emisyon ticareti karşımıza çıkıyor ve ülkelere almış oldukları azaltım sorumluluklarını yerine getirememe durumlarında bu mekanizmadan faydalanmalarını sağlıyor. Emisyon ticaret sistemine bakacak olursak nasıl işliyor diye, aslında çok basit bir sistem. Çok basit bir şekilde açıklamak için şöyle varsayabiliriz. Düşünün ki iki firma var. Bu iki firma aynı sektörde faaliyette bulunuyor ve bu iki firmaya aynı miktarda kirlilik hakkı tanınmış, bir diğer deyişle kota tanınmış. Firmalardan birinin daha önce teknolojiye ya da yenilenebilir enerjiye yatırım yaptığını varsayabiliriz. Bu firma daha az kirliliğe neden oluyor ve kendisine tanınan bütün kotaların tamamını kullanmıyor. Bir kısmını kullanmamış bir halde elinde tutabiliyor. Diğer firma ise teknolojiye yatırım yapmamış ya da yenilenebilir enerjiye yatırım yapmamış, çok daha fazla kendisine verilen haktan ya da kotadan çok daha fazla kirliliğe neden olabiliyor. Bu firmanın karşısına, kirliliğe daha fazla neden olan firmanın karşısına farklı alternatifler çıkabilir. Bu alternatiflerden birini seçecektir ve karar verirken de hangi alternatifi seçeceğini, hangisi onun için daha az maliyetli ise. Bu nedenle biz emisyon ticaret sistemini aynı zamanda maliyet etkin bir piyasa mekanizması olarak adlandırabiliriz. Bu alternatiflerden bahsedecek olursak daha az üretim yapmayı tercih edebilir çok kirleten firma. Çünkü üretimin azalması demek enerji kullanımının azalması. Buna bağlı olarak da Kirliliğin azalması demektir. Kotasını aştığı için ceza ne ise, politika yapıcılar tarafından belirlenen ceza ne ise onu ödemeyi isteyebilir. Üçüncü şık ise bahsetmiş olduğumuz diğer firmadan kullanılmayan kotaları satın almaya karar verebilir ki böyle bir hak tanınıyor. Son olarak da yenilenebilir enerjiye yatırım yapabilir. Bu dört farklı alternatifi maliyetler açısından karşılaştırıp hangisi onun için daha az maliyetli ise onu seçer. Emisyon ticaret sistemi aslında yeni bir ticaretin kapılarını açmakla beraber gerçek amacı yeni bir ticaret oluşturmak değil, orta ve uzun vadede firmaları yenilenebilir enerjiye yatırım yapma konusunda ikna etmek, teşvik etmektir. Çünkü emisyon ticaret sisteminin amacı yoğun karbon ekonomisinden, yüksek karbon ekonomisinden düşük ve hatta mümkünse sıfır karbon ekonomisine geçişi sağlamaktır. Ara bir mekanizma olarak düşünmemiz gerekiyor. Sürekli devam edecek bir ticaret kapısı olarak ya da ticaret alanı olarak düşünmememiz gerekiyor.